Evet, az önce kısaca özetlemeye çalıştım, onu vurgulayayım tekrar. Faiz artışının nedeni talebi sıkıştırmak, talebi baskılamak. Talebin baskılamanın mekanizması da işte insanların alabileceği mal ve hizmeti azaltmak olarak söylenebilir. Ama Türkiye'de bir başka mekanizma daha var. Türkiye'de ya da Türkiye gibi ülkelerde diyelim. Döviz kuru ciddi bir değişken halinde. Türkiye'de yani 2002-2007 ya da 2002-2013 daha genel olarak o dönemi hatırladığımızda Türkiye'de faizler yüksekti. Net pozitif reel faiz veriyordu ve sermaye akımları Türkiye'ye giriyordu. Sermaye girdikçe döviz bollaşıyordu ve bollaşan döviz karşısında Türk lirası değerli hale geliyordu. Hatırlarsınız uzun yıllar boyunca Türk lirası 1.2-1.5 arasında seyretti. Şimdi Türk lirasından dolayısıyla Türk lirası istikrar varsa eğer Türkiye'nin ithal ettiği mal ve hizmetlerde de ek bir enflasyon, ek bir fiyat artışı gerçekleşmiyor. Dolayısıyla fiyatlar genel seviyesi aslında bu sermaye girişleri sayesinde gerçekleşti. Bunu da sağlayan faiz artışlarıydı. Şimdi 2013 sonrasında biz başka bir konjonktüre girdik. İşte bu az önce söylediğim yapısal kriz konjonktürü aşağı yukarı o dönemden başlıyor. Orada bir uluslararası finansal koşullar değişti. Türkiye gibi ülkelerin faydalandığı bu bol para dönemi diyelim, ortadan kalktı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz artışlarıyla beraber 2013 sonrası bunu ilan ettiler. 2015'ten sonra başladılar. 2018'de faiz artışlarının zirvesinde Arjantin ve Türkiye krize girdi. Sonrasında hani pandemi döneminde tekrardan bir parasal genişleme yaşandı ama şu anda tekrardan sıkıştırma evresindeler. Bunu şunun için söyledim. Türkiye'de faizler dolayısıyla aslında sermaye çekmek için, sermaye çekildiği zaman Türk lirasını istikrara kavuşturmak ve oradan da enflasyonu kontrol altına alınmak için yapılıyor bir yanıyla. Diğer yanıyla da iç talebi daraltmak için. Şimdi iktidar ilginç bir şey yapıyor son dönemde. Faiz artışının iç talebi baskılamasını maliye politikası kanalıyla vergileri arttırarak ikame eder hale geldi. Yani faiz arttırmıyor ama yani beklenen kadar arttırmıyor diyelim ama bunun maliye politikasında vergileri arttırarak sonuçta aynı işi yapmış oluyor. Yani alım gücünü düşürüyor. İkincisi de sermaye girişleri yaşanmıyor faiz artışı olmayınca. Bunu da bu Körfez ülkeleri gibi ikili ticaret anlaşmalarıyla yatırımları çekerek yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla faiz artışına gitmeyerek onun yapabileceği işleri farklı araçlarla yerine getirmeye çalışıyor. Peki neden faiz artışına gitmiyor? Faiz artışının doğrudan etkisi işsizlik. Çünkü kredi daralması ve bunların firmalara yansıması işsizliğin artması şeklinde olacak. İşsizlik arttığı sürece seçimlerin yeniden galip gelmesi iktidar partisi açısından giderek zorlaşacak. Bunu istemedikleri için aşağı yukarı bu yola gidiyorlar.